Hamile kadınların vücutlarını boyayarak gerçek gibi görünen hayvan şekillerine çeviren 33 yaşındaki Alman vücut sanatçısı Gesine hamile kalınca karnını etkileyici bir sanat eserine çevirdi. Gesine pandemi nedeniyle hamilelik foto çekimi yapamayınca eline boya fırçasını alıp hamileliğini sanat eserine çevirdi. Yaptığı hayvan figürlerini gerçekten hayvanlardan ayırt etmenin neredeyse imkansız olduğunu söyleyen Gesine, vücudu üzerinde çizdiği tüm hayvanların gerçek hayatta kendisinin favori hayvanları olduğunu söyledi. Şu ana kadar çok sayıda kadının vücudunu hayvan figürüne çevirdiğini ve çalışmalarını şu ana kadar hiçbir şekilde olumsuz tepki almadığını söyleyen Gesine, pandemi dolayısıyla hamilelik çekimi yapamadığını ve vücudunu boyayacak kimse bulamadığını, bu nedenle de kendi elleriyle vücudunu boyadığını söyledi. Gesine her bir figür için 12 saat harcadığını söyledi. Boyama sanatını kendi vücudu üzerinde sergileyen Gesine, gerçekten ayrılması imkansız olan kuş, tavşan, gergedan ve at figürlerine çevirdi. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolla desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.